Nerede kaldı bu veletler ya? Var ya kök saldım, yakında meyve vereceğim. Nerede kaldınız tekerlekli çocuk? Sizi mi bekleyeceğim ben?
Hocam pardon, kusura bakmayın. Lahanacıların saçmalıklarına takıldık da.
Lahanacılar mı? Lahanacılar hala var mı?
Bu sabah itibariyle evet.
Vay be! Bamyacılarla lahanacılar bu zamana kadar geldi ha. <laughs> Ben bamyacıydım biliyor musunuz?
Siz bamyacı mıydınız?
Evet yani şey kitaplardan okudum, oradan biliyorum. Ben o zaman da yaşasam kesin bamyacı olurdum.
İskender de öyle söylemişti. O da lahanacıymış.
Bilmez miyim? O İskender Veledi lahanacıydı tabii. Yani onda lahanacı tipi var.
Hocam, madem bu konuyu bu kadar iyi biliyorsunuz, söylesenize bamyacılar mı daha iyiydi, lahanacılar mı?
Heh. Soru mu bu ya? Tabii ki de bamyacılar. Ben bamyacıyım diyorum ya.
O zaman doğru takımdayız demektir.
Aferin, çok bilmiş, çok doğru. Benim küçük bamyacıklarım. Şimdi antrenman yapıyoruz. Çok çalışıyoruz. O lahanacıları eziyoruz, mahvediyoruz, tamam mı?
Tamam hocam.
Bamyacılar.
Bamyacılar!
Bamyacılar.
Bamyacılar!
Neyiz biz?
Bamyacılar!
Kimi eziyoruz?
Lahanacılar!
Ne bamyası? Lahanacı, ba, bam, lahanaları eziyoruz.
Bamyayız biz!
Ha tamam neyse karıştırmayın kafamı hadi. Çıkar, çıkar şunları.
Başlıyorum hocam.
Bırak. Ya. Ya bu ne ya? Böyle bir, böyle bir atış yok ki. Olamaz yani bu.
Cihangir, yavrucuğum.
Sen ne arıyorsun burada ya? Yani ana, anacığım hayırdır? Neden geldin?
Ana mı?
Ee,
Makbule teyze sizin anneniz mi?
ee.
Merhaba çocuklar. Geçen gün bizim eve gelenler sizler miydiniz? Ay pek çıkartamadım ama.
Yok ee, ana onlar değil bunlar. Bunlar başka.
Başka derken? Yoksa Mavi Ay mı? Hocam siz Mavi Ay'ı evinize mi davet ettiniz?
Ne daveti be? Bunlara ceza verdim. Geldiler bütün bahçe işlerini yaptırdım enayilere. Oh!
Doğru konuş çocukların yanında.
Yapma anacığım bak çocuklar var.
Tayfun bebeğim duydun mu? Cihangir Hoca bizim mavi tavukları cezalandırmış.
Duydum kardeşim, duydum. Her geçen gün biraz daha fazla seviyorum Cihangir Hoca'yı.
Anne biz çalışıyorsak sen git.
Dur bakayım, çök sen şöyle. Bak çök bakayım.
Neden çıkıyorsun?
Heh.
Ne oluyor? Ha? Aa!
Şunu koyayım, hemen gideceğim.
Gülmeyin.
Ne yani onların anaları sırtlarına havlu koymuyor mu? Ne gülüyorsunuz siz?
Anne ya?
Özür dileriz.
Hı.
Hocam siz de ne ağlatıyorsunuz?
Gülmesenize be. Niye gülüyorsunuz? Ama...